Allah'ın Peygamberi İbrahim'in misafirleri geldi. Onları gördüm. Yüzlerinden güzellik ve nur akıyordu. Efendim semiz bir buzağı kesmemizi emretti. Bu emri hemen yerine getirmeliyiz. Onu kızdırmamalıyız. Hala buzağıyı kesmediniz mi? Hemen keseceğim. Ben de misafirlere ikramda bulunmada size yardım edeceğim. Eşimin misafirlerine benden başka kimse hizmet etmeyecek. Efendim siz yorgunsunuz. Misafirlere hizmet etmek çok yorucu bir iş. Evet ben yaşlandığımın farkındayım. 90 yaşına geldim. Fakat eşim ve onun değerli misafirlerine bizzat hizmet etmek istiyorum. Nasıl isterseniz efendim. Misafirler yemeklerini bitirdiler mi? Yıkanacak kapları alalım. Henüz yemeklerine ellerini bile sürmediler. Bu mi? nasıl olur? Uzun zamandır içerideler. Hala nasıl acıkmazlar? <laughs> Hayır olsun efendim. <laughs> Sizi böyle güldüren nedir? <laughs> İbrahim'in misafirleri bize bir çocuğumuz olacağını müjdelediler. Bu ne güzel bir müjde böyle. Allah iyiliğini versin Neira. Ben bu yaşta nasıl çocuk doğuracağım? Ben yaşlı bir kadınım. 90 yaşıma geldim. İbrahim'in misafirleri ona Allah'ın yapacağına mı şaşırıyorsun dediler. Onun rahmeti ve bereketi ehli beytin üzerinedir. Ve Allah çokça övgüye layık olandır. Gerçekten o misafirler insan suretine bürünmüş. Allah katından gelen melekler mi? Evet öyleler. Neden gelmişler peki? Allah onlara görevlerini yerine getirmeden ona görünmelerini emretmiş. Şimdi nereye doğru gidecekler? Onlar helak etmek için Lut'un bulunduğu yere gidiyorlar. Onları yerle bir edecekler. Fakat Lut efendim de orada. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın onlara sordukları soruydu. Onların cevapları ise Lut ve ehli kurtulacaklar fakat eşi ve kurtulamayacak. Peki Yüce Peygamber Lut'un eşi neden helak olacak? Çünkü o Allah'ı inkar ediyormuş. Ve eşinin arkasından casusluk yapıp haberleri kafir düşmanlarına ulaştırıyormuş. İyiliğin karşılığını böyle mi vermiş? Allah onu cezalandırsın. Sabaha kadar İbrahim'le birlikte burada beklediler. Fakat hanımefendi Misafirler bu zamana kadar İbrahim Aleyhisselam'ın çadırında neden durdular? Neyi bekliyorlar? İbrahim Aleyhisselam'ın Lut kavminin affedilmesi için onlarla derin bir konuşmaya daldı. İsyan neden herkesin helak olacağını söylüyorlar. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ فما لبث أن جاء بعجل حنيذ، فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخ إن هذا لشيء عجيب. قالوا تعجبين من امر الله رحمة الله وبركاته عليكم اهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن ابراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَحَلِيمٌ أَوَّاهٌ مُّنِيبٌ ۖ يَا إِبْرَاهِيمُ أَعْرِضْ عَنْ هَذَا إِنَّهُ قَدْ جَاءَ أَمْرُ رَبِّكَ وَإِنَّهُمْ آتِيهِمْ عَذَابٌ غَيْرُ مَرْدُودٍ Kim demiş bu belde kurak bir çöl diye? Bütün müminlerin ziyaret yeri olacak. İbrahim aleyhisselam ve oğlu İsmail Kabe'yi bina ettiğinden beri hayır kesilmiyor buradan. İyi yürekli Hacer nerede? Onu ne zamandır görmedim. Allah katında kardeşi olan İshak'ın annesi sarayı ziyaret etmek için yola çıktı. ''Sara? Hanımefendi Sara?'' ''Sevgili Hacer, seni görmeden ecelimin gelmesinden korkuyordum.'' ''Allah ömrüne ömür katsın İshak'ın annesi. Küçüğüm nerede?'' ''İshak mı? Kardeşi İsmail'le oynuyor.'' ''İsmail onunla ata binmeyi o kadar çok seviyor ki.'' ''Vahşi atlara binip üzerinde böyle rahatlıkla duran ve onları sakinleştiren birini daha önce hiç görmemiştim.'' ''Evet, gerçekten o Araplardan bunu yapan ilk kişi.'' Babası İbrahim de bu durumdan çok memnun. Kendinden bahset bana biraz Hacer. Merak ettim seni. Allah o güzel kalbini merakta bırakmasın. İçin rahat olsun. Mekke iyi ve güvenilir bir yer. Keşke sen de bizimle kalsan. Vallahi çok isterdim. Seni engelleyen ne öyleyse? Efendim İbrahim böyle emretti. Çocukları doğu ve batıya yayılsın istiyor. Çöl'deki kadınlar bizim halimize çok şaşırıyorlar. Bir adamın nikah altındaki iki kadın nasıl birbirini bu kadar sevebilir? Bu kadar samimi olabilir diyorlar. Yüce peygamberimin hayatımızdaki varlığı, aramızdaki sevgi bağını sağlayan şey. Onun adının sevgi ve dostluğu içerdiğini unutuyorsun. Ona bu ismi koyan ne doğru söylemiş. Allah'ın dostu İbrahim.